Yöresel lezzetimiz Haytalı'ya başlayalım mı?
Affan sadece bir iş yeri değil, bir kültürdür, bir mahalledir. Affan Mahallesi denince akla Affan kahvesi gelir.
İnci Kıraathanesi dünyanın ilk aydınlatılan yeri olan Kurtuluş Caddesi'nde kuruldu. Fransız mimarisiyle dikkat çeken kıraathane, kısa sürede bulunduğu mahalle olan Affan ismiyle anılmaya başladı. Ancak asrın felaketinde kullanılamaz hale geldi.
Kısmen yıkıldı diyebiliriz. Alt katımız zarar görmedi. Üst katımız, bir de bahçemizde zarar var. Tabii Kültür Bakanlığı e, bu olaya el attığı için Kültür Bakanlığı'nı bekliyoruz. Onlar da projelendirdi. Tekrar geçeceğiz tabii ki. Orası bizim için bir simge. Antakya halkının çocukluğu orada geçti. Herkesin bir anısı var. Anıları canlandırmak gerek. Gencinden tutun yaşlısına kadar dört kuşaktır gelen bir müşteri kitlemiz var bizim. Affan'a gelen hep mutlu çıkardı, hep güler yüzlü çıkardı. Çünkü bir dayanışma vardı orada.
Affan Kıraathanesi yüz on yıldır ayaktaydı. Kuşaklar boyu aktarılan bir aile geleneğinin parçası, Antakya'ya gidenlerin uğrak noktasıydı. Hatay'a özgü haytalı tatlısı da oradan çıktı.
Haytalı altında e, sütlü muhallebi, üstünde dondurma, en sonda gül şurubu ekleriz. Bizim dedemizin bulduğu bir tatlı. Ve gelen turistler bu tatlımızı ve kahvemizi içmeye, yemeye gelir.
Tarihi binası kullanılamaz hale gelen kıraathane önce konteynerde hizmete devam etti. Şimdi ise prefabrik yerinde.
Eski tarihi yapısı olmasa bile yine o güler yüzlülüğümüz, yine o hoş sohbetlerimizle insanları karşılıyoruz. altı Şubat bizim için tarihi bir felaketti. Bir yılı doldurduğumuzda görüyoruz ki Antakya halkı birbirine kilitlenmiş durumda. Herkes birbirine kilitlenip umut oldu. Bütün Türkiye buraya geldi, bütün dünya buraya geldi. Bir umutun anahtarı oldu aslında yani.